Kıymetli takipçilerim, on dokuz Haziran iki bin yirmi beş Perşembe günü akşamı Giresun Güce Merkez Meraşal Fevzi Çakmak Caddesi'nden sesimizin ulaştığı tüm yerlere saygılar, selamlar. Bu akşam akrabamız olan merhum Mustafa Karadayı'nın seneyi devriyesi nedeniyle Kur'an vardı. Çarşıya çıktık. Kur'an'a katıldık. Sizlere de bu vesileyle çarşı merkezinden manzaralar arz etmek istedim. Çarşımızın manzarası görüldüğü gibi hava kapalı. Serin bir hava var. Ali merhaba. Mesajımı gördün.
Ya ben geldim buraya zaten geçen gün.
Öyle mi?
Ya makinede sıkıntı var. Kırıcıda.
Tamam. Oldu, iyi akşamlar. Kıymetli takipçilerim, çarşımızın manzarası görüldüğü gibi insanların bazıları çay içiyorlar, sohbet ediyorlar. Aradan Hacı Merbal el sallıyor. Hacı Merbal selam olsun. Osman Ağa Meydanı'ndan. İyi akşamlar. Biraz sonra izlersin kendini. Evet. Doğru söylüyorsun. Kıymetli takipçilerim, Osman Ağa Meydanı'ndayız. Buradaki saatimiz arızalanmış. Bunu yetkililere sesleniyoruz. Bunu tamir etsinler diyoruz. Çarşı manzaramız göründüğü gibi. Ben şimdi buradan kendi sokağımıza yöneleceğim. Sizlere iyi seyirler diliyorum. İlid istikametine, yayla istikametine giden yolun ismi
Karalık başına doğru döndüm.
Şeyh Mehmet Efendi sokaktır. Buraya yöneldim. Gidiyorum. İyi akşamlar olsun Seyfi Bey. Sizi de alayım kameraya. Hadi iyi akşamlar. Hoşça kalın.